Herkese selamlar. Nehir iyileşti. Nehir iyileşti mi?
Evet ama birazcık öksürüyor.
Tabii biraz öksürüğü kaldı.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkamızda gördüğünüz yere giriyoruz.
Evet, bugün birazcık Elif'le Nehir eğlensin istedik. Çünkü bayağıdır görüşemediler. Hadi o zaman bakalım bugün birazcık eğlenme zamanı olsun.
Arkadaşlar bakın sinemalar.
Evet, orada sinemalar var ama bugün sinemaya girmeyeceğiz. Bugün başka planlarımız var.
Ben bunu çok seviyorum.
O neymiş?
Takımı. Bunu izlemiştim. Anne sinemaya da girelim ben.
Ha evet, buz devri gelmiş. Bugün değil ama başka bir günde sinemaya geliriz, tamam mı? Hadi girelim. Önce karnımız çok acıktı. Hemen karnımızı doyuralım.
Aa, bisikletler.
Evet.
Mini bisiklet. Anne bundan bende var.
Evet.
Evet bundan bende var.
Ama anneciğim binmeyin ya.
Bunlar küçük artık, size göre değil.
Bunlardan yazın alırız zaten, tamam mı?
Sen bir şey değil mi? Bundan bende var.
De tabii ki. Var mı? Anneciğim çok güzel. Bak Nehir'in varmış. Sana da yaza alırız. Birlikte sürersiniz.
Bunlar artık küçük, size daha büyüklerini alacağız. Şu arkada olanlar var ya.
Oo.
Aynen şunlar olabilir bak. Şunlar güzel.
Bunlar tam onlara göre şu an.
Şunlar.
Aa bak bunlar bize göre uygun.
Şu sıra. Evet.
Bu uygun. İşte benim bundan var.
Bunlardan.
Hı hı.
Ama Elif iki tekerlekli sürmeyi öğrenmen gerekiyor önce.
Nehir de bilmiyor. Nehir'e de öğreteceğiz.
Tamam, o zaman yazın ikisi birlikte öğrenir.
Ben tek tekerlekli hiç süremiyorum.
Sürersin anneciğim. Öğrenince sürersin.
Ben de kuzenim de sürdüm. Pat diye popomun üstüne düştü.
<laughs> Olsun, hiçbir şey olmaz. Düşe düşe öğreneceksiniz. Hadi bakalım şimdi karnımızı doyuralım. Diyeceğim, yine bir şey gördüler. Yine bitiremiyorum. Elif dikkatli ol. Evet, aa akülü araba. Ama onlar da artık küçükler için, size göre değil.
Ben çok severim ama yani birazcık da sevmem.
Birazcık onlar... Hadi bakalım girelim.
Açın açın. Yoksa oyun alanına giremeyiz.
Şu an şimdi bakın burada bir küçük oyun alanı vardı ya. Aa bak orası kapanmış. Büyük alan açıldığı için oraya katıldı.
Muhtemelen o da oranın.
Buraya bir tane büyük bir oyun parkı açılmış. Elif onu ağzına sokma anneciğim. Ama oraya başka zaman gideceğiz.
Arkadaşlar bakın. Düz merdiven.
Evet, yürüyen merdiven. Oraya başka bir gün gideriz. Şimdi önce biz yemek yiyelim. Sonra bakalım bakalım birazcık gezelim neler var neler yok. Evet, burada normalde küçük bir park vardı ama buraya artık çok büyük bir park açıldı. Game Factory.
Evet oranın videosunu da çekeceğiz.
Oraya da gideceğiz. Evet, hatta belki de onu daha önce paylaşmış bile olabiliriz arkadaşlar. Bundan önce bile paylaşmış olabiliriz.
Burada kum havuzu açılmış.
Bakın burada çok tatlı.
Arkadaşlar burada bakın mini bir neresi açılmış.
Ha, evet, mini space var orada. Şöyle ilerleyelim. Burada küçük bir mini space var ama artık burası küçükler için. Elif'le Nehir büyüdü. Burada çok fazla küçükler var. Kum park burası.
Ben babamla birlikte girmiştim.
Evet.
Onlar da artık büyükleri alıyor 6-7 falan.
İşte aynen öyle.
Arkadaşlar küçüklere bakın, küçüklere artık büyükler için
Artık burası. Evet orada.
Için parkını
parkını 7 size göstereyim.
Evet.
Sen bu arada ama izin veriyorlar. Bakın arkadaşlar.
Burada da küçük bir park var ama dış park. Havada soğuk. Oraya büyük bir ihtimalle giremeyiz. Önce gelin karnımızı doyuralım. Kızlar ne yemek istediğinize karar verin yürürken de.
Dondurma.
Ne dondurması anneciğim? Yemek. Ayrıca kış dondurma yenmez.
Oturalım, siparişi öyle verelim.
Nereye oturalım bakalım? Yer seçelim.
Annem ben yiyeceğim.
Hadi en sona gidelim. Hadi en sona gidelim.
Şurada.
Dikkatli.
Gördünüz mü? Paten kaydı.
Evet ama ikiniz aynı anda durun. Aynı yerde durun. Aa, orada balıklar da var. Balıklara da bakarsınız. Koşun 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 koşun. Evet burası iyi. Aa, şurada balıklar var. Ya bakın.
Ya bu benim balığıma benziyor, öldü. Anne ölmüş balığıma benzemiyor mu?
<laughs>
Evet, benziyor, onun büyümüş hali.
Oo!
Ya çok güzeller.
Çok güzel ama.
Aa, yolmay balığı. Büyük büyükler. Ya ben bunu öpmek istiyorum.
Şunlara bakın. Öpmek mi istiyorsun?
Ben de.
Camdan öpün.
Ben de bunu öpmek istiyorum.
<laughs> Çünkü çıkarsalar
Sanırım bu hepsinden bakın şurada bir kaya var.
çok güzel balıklar var. Allah'ım balıklarla aşk yaşıyor Elif'le Nehir şu anda. Şöyle yakından göstereyim ben de size balıkları.
Ha, bir tane daha balık var.
Var mısınız?
Bak arkadaşlar bakın şurada.
Nerede?
Kara olduğu için gözükmüyor. O balık.
Hani ben de göremedim. Ha şu, evet.
Aa, bir balık.
Ay gerçekten hiç resmen kamufle olmuş.
Aa, deniz yılanı bu.
Yılan değil ama değişik bir balık.
Bakın öyle öyle kalmış.
Kuyruğu var çünkü.
Bakın şurada bir tane ağız var.
Şöyle küçük bir yeri var. Evet. Burada da bunlar. Şöyle size göstereyim.
Vallahi can. Aa!
Onlara ne kadar güzel yer yapmışlar. Köprü bile var bakın.
Bu herhalde çok seviyor yalamayı çünkü yalıyor, ağaç yalıyor.
<laughs> Evet, ağacı yalıyor galiba. Şöyle çok güzeller.
Arkadaşlar bakın burada gemi var. <laughs> Yiyor yemek, yemek yiyor. Ben bu benim balığıma yemek yiyor.
Onlar yemek yiyor. Bence hadi artık biz de yemek yiyelim.
Ben bu balığıma çok benzettim ama biraz büyük hali. Ne? Bak yemek yiyor. Ben en çok hangi balığı sevdim biliyor musun?
Ya. Hangisini?
Şu.
Evet o da çok güzel gerçekten. Şu arkadaki de güzelmiş.
Ya ben bunu yemek istiyorum.
<laughs> Ya oturduk. İkiniz de çok güzel görünüyorsunuz.
Arkadaşlar şov yapan bir balık gördüm.
Balıkları hasta oldular. Gelemedik balıkların yanından. Ama şimdi ne yiyeceğinize karar vermeniz gerekiyor.
Ben gördüm, şov yaptı bir tane balık. Ta yukarı gitti akvaryumun oraya.
<laughs>
Sonra Kaydırak gibi kaydı, şov yaptı bize.
Sizi görünce herhalde size böyle bir kendilerini göstermek istediler. Şimdi ne yemek istiyorsunuz?
Şov yaptı.
Söyleyin bakayım.
Ya ben buraya bir hamur pizza, pizza, pizza,
Hamburger, pizza.
Hamburger, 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 hamburger,
pizza, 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 pizza.
Biri hamburger, biri pizza. Bakalım ne yiyeceğiz ben de bilmiyorum. Kızlar hamburger pizza savaşında sonunda pizza ve patatesde <laughs> karar kıldılar. Şimdi buraları çok fazla çekmeyeyim, hem uzamasın. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim, ondan sonra devam edelim kızlar. Size afiyet olsun. Zaten onlar da şu anda aç oldukları için hiç bana bakmıyorlar. Yeme peşindeler. <laughs> Karnınızı doyurun, enerjiniz gelsin. Ondan sonra eğlenmeye devam edelim.
Arkadaşlar şimdi
Evet, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Koşturma bile oynadık. Koşun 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 koşun.
arkadaşlar, bakın biz buraya girdik, oyun oynuyoruz.
Buraya da kaçtı gitti bunlar ama ben o ara çekemedim. Dokunmuyorsunuz, dokunmayın. <clears throat>
Çok güzeller. Ben bunu istiyorum.
Ay. Ay Elif, o ne?
Nehir konseptin için. Nehir.
Ama Elif'le Nehir'de çok labubu var, artık labubu olmasın.
İçin.
Hadi gidiyoruz kızlar.
Burada bir sürü de uçan balonlar var. Ay, Hello Kitty ile Kuromi de var. Maşa var. Maşa ile koca ayı. Burada böyle balonlar var. Hayır, şekerleme alamazsınız şu anda. Of, bu çeşitler ne böyle?
Hadi yürüyelim.
Onlar zararlı şu an. Hadi. Annem şu an zararlı. Hadi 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 hadi. Evet, şu an olmaz. Sonra hadi. Sonra yürüyün.
Yıldızlı ve timsahlıyı sonra alalım.
Şimdi bugün değil, başka bir gün. Çünkü çok zararlılar ve sizin sağlıksız yeme limitiniz doldu. Çok sağlıklı beslendiğiniz bir gün onlardan alırız, tamam mı? <laughs> Çok sağlıklı beslendiğiniz bir gün alırız.
Nehir bayılıyor.
Allah Nehir. Sakın gerçek bayılma. Elif düşersiniz.
Ne bu çiçeklere?
Ay. Anneciğim onlara nasıl dokunacaksınız? Bunlara dokunmayı düşünüyorlar. Nehir de gidiyor. Nehir bu tarafa, bu tarafa. İkisini bir arada çekmek çok zor.
Gelin arkadaşlar.
Onlara dokunamazsınız. Hayır, dışarı çıkmıyoruz. Böyle dümdüz ilerliyoruz. Hadi.
Alsan dokunuruz.
İlerleyelim, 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 ilerleyelim.
Kucağına alsan dokunuruz. Mesela sen Elif al,
Gel şimdi Migros'a da girelim.
Tamam.
ben de senin boynuna çıksam tam dokunurum ben.
Evet. Yok, belki o kadar bile dokunamazsınız. Çok yüksekteler.
Ay markete geldik. Dondurmaların oradan geçtiler ama tabii ikisi de hasta gibi. O yüzden. Ya tokalara bakın. Burada yoktu bu toka reyonu sanki.
Arkadaşlar bakın.
Hani bakayım. Ah, cüzdan peluş.
Arkadaşlar bunun böylesini var.
Ay Nehir ikisi de çok güzel bu arada. Bayıldım.
Benim normal flamingolu var.
Minik minik peluşlar. Flamingolu mu var? Aa, burada da çok renkli renkli tokalar var.
Arkadaşlar ben bir şey gördüm burada.
Ne gördünüz?
Ben çok güzel şey gördüm. Ben bunu istiyorum.
Çok tatlıymış, gökkuşağı gibi rainbow.
Aa, bundan benim kuzenimle var mıydı? Benim vardı.
Var mı?
Arkadaşlar bakın bunlar.
<laughs> O ne ki öyle yakından göreyim?
Ama sonra tırnak.
Bakın, he, onlar size göre değil.
Bunu tırnağımızı sürüyoruz. Sonra bunları takıyoruz.
Şu tokayı hatırladın mı?
Ama çıkmıyor, çıkmıyor.
Ama sizin evet, eskiden vardı bunlar.
Ama çıkmıyor o tırnak.
Evet, onlar size göre değil. Siz tırnaklarınıza herhangi bir şey yapıştıramazsınız. Çok küçük stickerlardan anca. Hadi ilerleyelim bakalım başka neler varmış.
Benim var.
İlerleyin, ilerleyin.
Benim vardı, annem setini almıştı. Tınafır falan vardı.
Evet, öyle olabilir. Ama büyükler için olanlar olmaz.
Arkadaşlar ben
Elif bu taraftan anneciğim. Şoklardalar. Yazı yeri. Ama o birazcık küçük artık size. Sizin boyunuza küçük.
bunu alıyorum.
Ay çok güzel.
Ben bunu alıyorum.
Elif çok tatlı, bir şey almıyoruz anneciğim.
Arkadaşlar bakın bu yatakta oluyor.
Aa, onlar güzelmiş bak.
Arkadaşlar bunlar Temu'da da var.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bakın yatak oluyor. Bir tanesini açalım.
Bunları böyle uzatıyorsunuz.
Açmayın, açmayın.
Bakın böyle.
Sadece evet öyle gösterin. Bunlar hem yatma yeri oluyormuş arkadaşlar. Hem de koltuk gibi. Çok tatlılar ama şu kocaman ayıcıklar bence. Ay Pikachu'lar. Elif düşecek <laughs> Pikachu üstüne. Anneciğim ağırdır o. <laughs> Ya bu ne?
Arkadaşlar bakın ben bunu buldum.
<laughs> Dev Pikachu'lar.
Arkadaşlar beni seviyenler varsa lütfen bunu bana hediye olarak.
Ay yine başladı bunlar. Bana hediye, bana hediye, bana hediye.
Arkadaşlar beni sevenler de bunu alsın.
<laughs> Sizin almanız lazım.
Değil mi? Bundan benim vardı. Çok güzel değil mi?
Kocaman bir oyuncak tarafı yine. Bakar mısınız?
Video çek. Video çek.
Zaten şu an çekiyorum.
Arkadaşlar bu değil nerede? Bundan bende var. Ama kırdım.
Bundan nehirde varmış.
Kırdım şunu.
Kırmış. Silgi varmış, kaybetmiş.
Ve çöpe attım.
Bunlar her şeylerini kaybediyorlar. <clears throat> Durun hangi birini göstereyim?
Çekilin önümden. Gelin bakın bu minnu.
Ay çok güzel.
Bakın. Çekilin önümden, bayılıyorum.
Allah. Tamam, bence artık bu kadar yeter. O kadar yorulduk ki çünkü.
Bak Noana.
Evet, Noana o. Elif hadi artık arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim ve bitirelim.
Ağzına vurdu top. Dur son bir kez. Arkadaşlar topu yere attı.
Çok yorulduk.
Top bana ceza vermek istedi, ağzını.
Bunlar hiç yorulmuyorlar.
Arkadaşlar bu arada bunu ben bunun aynısını Elif'e aldım ama aynısı değil. Daha,
Evet, benzeriydi. Evet evet evet, hatırladık.
evini aldım ben ona. Elif ben sana topu yere attı.
Ya.
Arkadaşlar topu yere attım.
Elif, Nehir. O zaman arkadaşlarımıza.
Barbie'nin topu yere attım. Sonra da top bana ceza vermek istedi.
Evet. O zaman hadi şimdi tamam artık.
Bravo. Vardı bu arkadaşlar.
Elif böyle geliyorsun. Aa, Elif'te aynısı var. <laughs> Elif hadi artık bitiriyoruz anneciğim.
Vardı anne.
Bitiriyoruz.
Kayboldu. Arkadaşlar ne kadar şanslıyım. Bunu ne kadar şanslıyım.
Bitiremiyoruz. Kızlar oyuncakları gördükçe çünkü çıkamıyorlar. O yüzden hadi Elif bay bay diyelim.
Bye bye.
Demiyorlar.
Aa, arkadaşlar bakın bu güzel bebek bende var.
Hala onlar devam ediyorlar. Cicibello ile birlikte. Hoşça kalın.